Almaya başladık. Şimdi test 1, yani içinde EBOB soruları barındıran testimiz. Test 1 olması münasebetiyle ve birinci soru olması münasebetiyle çok kolay bir soru. 24 ile 32 sayılarının test 3'ü çözüyorum ben. Pardon, soruyu düzeltiyorum. Şöyle. Özür. Tamam. 126 ile 198 sayılarının ortak bölenlerinin en büyüğünü, yani en büyük ortak böleni istemiş bizden. EBOB'larını istiyor. Ne demiştik? 126'yı alıyorsun, 198'i alıyorsun, başlıyorsun asal çarpanlarını ayırmaya. EBOB buluyorsan öyle kendini sürekli 1'e götüreceksin diye, 1'e kadar bulacaksın diye zorlama. Ortak bölenleri varsa böl, ondan sonra kes. 126'yı 2'ye böldük, 63, 2'ye böldün, 99. İkisi 2'ye bölünmez artık, 3'e böldün, 33, 3'e böldün, 21, bir daha 3'e böldün, 3'e böldün, 11, 3'e böldün, 7 yeterli. Başka ortak bölenleri kalmadı. 2 çarpı 3'ün karesinden 18 olur bu arkadaşların EBOB'u, yani Bursa cevabı. İkinci soru. İkinci soruda A ifadesi 2'nin küpü, 3'ün karesi ve 5'e. B ifadesi 2 üzeri 5 çarpı 3'ün karesi çarpı 5'in karesine eşit. EBOB'larını istemiş bizden. EBOB'larını. EBOB'larını bulurken ortak olanları alacağım dedim. Hepsi ortak. Yani ortak derken ikisinde de olması lazım. İkisinde de 2 var, ikisinde de 3 var, ikisinde de 5 var. 2'yi, 3'ü, 5'i yazıyorum. Üstlerine gelince ise üstleri ufak olanı, yani 3'e EBOB'da ufak olanı 3'ü, 2, 1'e 2'den 1'i. Cevabımız bu. Ekok olsaydı ortak olsun olmasın bütün harfleri veya bütün sayıları üstlerinden de büyük olanı alacaktık. 2 üzeri 3 8, 9, 5 çarptığımız zaman da 360, yani D şıkkı ikinci sorunun cevabı. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü soruda A ve B sayılarının EBOB'larının 6 olduğu söylenmiş. Yani A ve B sayıları 6'nın bir katı. A bölü B 5 bölü 16 ise B eksi A nedir? Şimdi A bölü B 5 bölü 16. Aynı zamanda EBOB'ları 6 ise bunlar 6'nın katı olmak zorunda. Bakın EBOB'ları 6 olduğundan dolayı bunlar 6'nın katı olmak zorunda. 6'nın katı olmak zorunda EBOB'ları 6 olduğundan dolayı.
Çarptın 30 bölü 96. Ha, o zaman A sayısı 30, B sayısı 96 diyebilirsin. 96'dan 30'u çıkardın 66. Tekrar söylüyorum. EBOB'ları 6 olduğundan dolayı bunlar 6'nın katı olmak zorunda dedik. O yüzden 6 ile genişletme durumunda kaldık. Yani sadeleşmiş bir şeyi genişletme gibi düşün. Yani bu arada cevabınız A, B, C, D'den hangisiymiş? Bursa'ymış cevabımız. Dördüncü soru. Dördüncü soruda 352 ve 287 sayıları bir x sayısına bölündüğünde sırasıyla 2 ve 7 kalanını vermektedir. Buna göre x sayısı en fazla kaç olabilir? Yani 352 x'e bölündüğünde a gibi bir bölüm, 2 gibi bir kalan. 287 yine x'e bölündüğünde b gibi bir bölüm, 7 gibi bir kalan vermekteymiş. Şimdi şunları düz bir ifade şeklinde yazarsak 300 hop yazamadık. 352 eşittir ax artı 2, 287 eşittir bx artı 7. 2'yi diğer tarafa attın. 350 eşittir ax, 7'yi diğer tarafa attın. 280 eşittir bx. Neticede ikisinde de x var. Yani bu x sayısı hem 350 hem de 280'in bir ortak çarpanı. Çünkü ikisinde de var. Bakın ortak çarpanı diyorum veya ortak böleni, çarpan bölen aynı şey. 350 ve 280'in o zaman ortak bölenini buluyorum. O da x zaten çünkü ikisinde de x var. İkisi de bakın 10'a bölünür. 10'a böldüm 35'e 28. İkisi de 7'ye bölünür. 7'ye böldüm 5'e 4. Başka ortak bölenleri yok. 70 arkadaşlar. 70. X sayısı o zaman en fazla 70 olabilir. Cevabımız Edirne olacak. Evet, devam ediyorum. Beşinci soru. Toplamları 96 olan bir dakika. Evet. Beşinci soruya bakalım. Toplamları 96 olan iki sayının EBOB'u 8'dir. Şimdi sayıların EBOB'ları 8. Toplamları 96'ymış. Şimdi sayıların EBOB'ları 8 ise sayılardan biri 8, yani ikisi de 8'in katı olmak zorunda. Birine 8m, diğerine 8n dedin arkadaşlar. Ve 8m ile 8n'in toplamı 96'ymış. Bakın ikisinde de 8 var. 8 ortak parantezine aldık.
96, M artı N sadeleştirirsen 12. Evet, çarpımların en fazla değerini soruyor. En fazla değer için birbirine mümkün mertebe yakın seçerdik. Ama seçerken aralarında asal olmalarına dikkat ediyoruz. Şimdi o şey diyorsunuz hocam birbirine yakın. Niye 6'ya 6 vermedik? 6'ya 6 verseydim M ve N yerine A ve B sayısının EBOB'ları 8 olmazdı. Hatta sen eşit veriyorsun. EBOB'ları o zaman 48 olurdu. Ya hem birbirine yakın hem de aralarında asal değer vermek zorundasın. O yüzden 5'e 7'yi veriyorum. 8 kere 5'ten o zaman A sayısı 40. 7 kere 8'den B sayısı 56. Çarpımlarını istemiş. 40 ile 56'yı çarparsak bakalım cevaplar ne demiş? Edirne diyor 2240. Cevabımız Edirne. Benzer soruyu çözmüştük. Aynı şeyleri orada da anlatmıştım. Buna dikkat edin demiştim yani sayıları yakın seçerken aralarında asal olmaları lazım. Altıncı soru. EBOB'ları 42 olan, EBOB'ları en büyük ortak bölenleri 42 olan iki farklı doğal sayının toplamı en az kaçtır? Şimdi EBOB olayında sayılar artarak gider. Çünkü EBOB genelde sayılardan küçüktür. Çünkü sayıların böleni. Yani çok çok sayıların birine eşittir. Şimdi iki tane sayı var. Birbirinden farklı demeseydi sayıların ikisine de 42 derdim. Birbirinden farklı dediği için sayılardan mesela A sayısına 42. Sonuçta sayılar hani demin nasıl 8'in katı olmak zorunda dedik. EBOB'ları 8 olduğu için hani burada da iki tane sayı var. İkisine işte birine A birine B dersem EBOB'ları 42 olduğundan biri yani son EBOB'ları 42 olduğundan 42'nin M katı 42'nin N katı olacak. Sonuçta A ve B sayısı 42'nin katı olmak zorunda. A sayısına 42, B sayısına 42 diyemeyeceğim. Mecbur artık iki katını almak zorunda kaldık. 84 dedik. Toplamlarını istemiş. 126, yani cevabınız B şıkkı olacak. Evet. 7. soru. 64, 96 ve 120 litrelik 3 bidon. 64, 96 ve 120 litrelik 3 bidonda farklı meyve suları bulunmaktadır. Bu bidonlardan meyve suları hiç artmayacak ve birbirine karıştırılmayacak şekilde eşit hacimli şişelerde dolacak. En az kaç şişeye gerek vardır? Bu yine konu anlatımlarımızda pirinç, çuvallarda işte pirinç, bulgur, mercimek vardı. Aynı soru, sadece şişelere döktük, meyve suyu koyduk. Bunu bulacağız. Onda bir bölme, parçalama, dağıtma, bütünden parçaya gitme olayı söz konusu ise EBOB uygulayacaktık. Yani en büyük ortak bölenlerini bulmanız lazım. Çünkü eşit hacimde olacak ya, öyle bir sayı bulacaksın ki bölsün bunları, eşit hacimde oluşsun. Mesela hepsi neyse 4'e bölün ama 2'ye böleyim. Ben 2'ye böldük 48, bir daha böleriz. 32'ye 2'ye böldün 30'a 24, 16. Bir daha 2'ye bölünür mü?
Bir daha 2'ye bölünür. 2'ye böldük. 15, 12, 8. Başka da ortak bölenleri yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi EBOB'ları 8. EBOB'ları 8. EBOB'ları 8 ise 64 litre olandan 8 şişe, 96 litre olandan 96 bölü 8'den 12 şişe, 120 bölü yani 120 olandan 120 bölü 8'den 15 şişe yapmanız lazım. Bunları topladığımız zaman 20, 35 şişe. Yani cevabınız Ceyhan. Cevaplarda 25 demişti bunu. Ben hatırladım bu soruyu. Nasıl 25 olabileceğini düşündüm. Dedim ya yanlış işaretlediler ya cevap anahtarı yanlış. Ceyhan işaretleyecekti ya da 64'ü 84'e göre çözdüler. O zaman mesela Bursa çıkar. 25 çıkar. Ama bu verilen ifadelerle çözüm kesinlikle Ceyhan arkadaşlar. 8. soruya bakalım. Kenar uzunlukları 60, 72 ve 84 metre olan üçgen şeklindeki bir arsanın etrafına ve köşelerine gelecek şekilde eşit aralıklarla, eşit aralıklarla, eşit, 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 eşit aralıklarla ağaç dikeceksin. O zaman 60'ın, 72'nin ve 84'ün EBOB'u lazım sana. EBOB'unu buluyorum. 2'ye böldüm 30, 36, 42. 2'ye böldüm 21, 18, 15. 3'e böldüm 7, 6, 5. Başka ortak bölenleri kalmadı. EBOB'ları 12 o zaman arkadaşlar. 12 metre aralıklarla ağaç dikmen lazım. Yani şu üçgenin o zaman şöyle 12 metre aralıkta, çünkü anca eşitlik. Çünkü hepsi 12'ye bölünebiliyor. En büyük ortak bölenleri 12. Başka bölenleri elbet var ama en büyük ortak bölenleri 12. 12 metreyle ağaç dikmen lazım. Mesela burası 60'tı uzunluğu diyelim. 60 bölü 12'den buraya 5 ağaç. 72 bölü 12'den buraya 6 ağaç. 84 bölü 12'den de buraya 7 ağaç dikersiniz. 5, 6 ve 7'den neyi soruyor? En az kaç ağaç dikilir? 11, 18 ağaç dikilir. Cevabınız Bursa olacak 8. soruda. Evet, 9. soruya bakalım. Boyları 105, 120 ve 150 santim olan 3 farklı tel hiç artmayacak şekilde eşit boydaki parçalara bölünecektir. Parça sayısı en az kaç olabilir demiş. Yine aşırı basit bir soru. Eşit boydaki parçalara ayrılacaksa yine bu 105, 120 ve 150 santim olan 3 farklı telin EBOB'unu bulmam lazım. Madem eşit boydaki parçalara ayrılacak. Evet, hepsi 5'e bölünür. 5'e böldüm. 30, 24, 21. 3'e bölünür. 3'e böldüm. 10, 8, 7. EBOB'ları gördüğünüz gibi 15. Yani o tellerin her birinin parçası 15 olmak zorunda. Çünkü ancak böyle eşitlik sağlanıyor. 105 olan teli 15'e böldüğümüzde 7. 120 olan teli 15'e böldüğümüzde 8. 150 olan teli 15'e böldüğümüzde 10 parça oluşur. 7 artı 8 artı 10'dan 25 metre 25 parça oluşturabilirim. Cevabımız Adana olacak. Evet, 10. soruya bakalım. 10. soruda boyutları 120 ve 144 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir alan birbirinin aynısı kare fayanslarla döşenecektir. Şimdi şöyle bir şey var. Şöyle şurası 120, şurası 144 metre olan bir alan. Kare fayanslarla döşüyorsunuz. Bakın kare. Aynı kare fayanslar döşenecektir. En az kaç fayansa ihtiyaç vardır? Şimdi öyle bir şey olmak zorunda ki bir de bak karenin şeyini de vermemiş. Zaten onu bizim bulmamız lazım kenarını. 120'nin ve 144'e bölünebilen bir sayı olmak zorunda. Atıyorum kafama göre öyle işte bir kenarın uzunluğu 5 metre olan kare fayanslar kullanamam. Hadi bunun için kullanırsın. 125'e bölünür. 24 tane yan yana üst üste koyarsın böyle ama buraya ne yapacaksın? Hani 144 5'e bölünmez. 4 kalanını veriyor. Şurası boşluk kalacak. Ne yapacaksın? Kırık fayans mı koyacaksın? Öyle bir şey de yok. Aynı fayansdan kırık fayans falan koymayacaksın. Ne yapacaksın? 120 ile 144'ü ortak bölen bir sayıya bakacaksın. Göz aşinalığı olan sayılar ikisi de 12'nin, mesela 12'nin karesi 12'nin 10 katı. Yani çok uğraşmaya gerek yok. 12'ye böldün. 10'a 12. Hatta bakın 2'ye de bölünüyor. 6'ya 5. Başka ortak bölenleri kalmadı. O zaman bunların EBOB'ları 24. O zaman o kullanacağım kare vardı ya. O karelerin bir kenarı 24 santim olacak. 24 santim olacak. 120 bölü yani bu 120 idi 24'ten 5 tane buraya, 144 bölü 24'ten de 6 tane yan yana koyarsın. Sonuçta bu alanı dolduracağımız için 6 çarpı 5'ten 30 tane bize fayans gereklidir. Yani cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. Evet. 11. soru. Kenar uzunlukları 12 santim ve 30 santim olan dikdörtgen biçimindeki bir karton parçası hiç artmayacak şekilde kare biçiminde parçalara kesilecektir. Eş kare denmediğine dikkat ediniz diye adam tüyoyu da vermiş. Artık daha ne yapsınlar yani? Artık daha ne yapsınlar? Çaktırmadan doğru cevap şıkkını böyle koyu renkte mi yazsınlar yapmanız için?
Evet. Eş kare denmiyor. O zaman bir EBOB kullanmayacağım. Ben diyordum sosyal medya sorusu bunlar. Kuralsız akıl yürütün. Şimdi bakın minimum kare elde edeceğim. O zaman irili ufaklı, yani mümkün mertebe daha büyük kareler oluşturuyorum ki hemen bitsin. Kullanayım alanı. Küçük kenara göre oluşturursun. Büyük kenara göre oluşturamazsın. Yani büyük kenara göre oluşturursan şuralara ekleme yapman lazım. Ekleme yapacak halin yok. 30'un içinde 12 iki kere var. Şu 30'u şöyle 12 12 şeklinde iki parçaya bölüyorum. Ne oldu? Burası 12. Burası 12, 12, 12, 24. 30 olması için buraya 6 kaldı. Ha. Ne oldu? 12, 12 ise burada bir kare. Burada bir kare. İkinci bir kare. Şimdi şurası 6 kalmıştı. Şurası 12. 6 ile 12. 12'yi şöyle tam ortadan bölersem 6, 6 şeklinde. Bakın burada da bir kare olur. 1, 2, 3, 4 toplam 4 kare oluşur. Yani oyun oynuyorsunuz. Küçük olan, yani kenar uzunluğu kısa olana göre hareket etmek zorundasın. Büyük olana göre hareket etmeyeceksin. Çünkü var olan bir şeyi parçalayabilirsin ama yok olan bir şeyi eklemen imkansız. Ben bunu çok söylüyorum matematikte. Hani üst sayılarda bunu kullanıyoruz, faktöriyelde bunu kullanıyoruz. Hani var olan asal çarpanları ayırmada bu cümleyi çok kullanıyorum. Var olan bir şeyi azaltabilirsin. Yok olan bir şeyi ekleyemezsin ama. Eşitliğini sağlayan en küçük x pozitif tam sayısı için x çarpı y'yi soruyor. Eşitliğini sağlayan en küçük x pozitif tam sayısı için x çarpı y'yi soruyor bize. Evvela 36 ile 24'ün EBOB'unu, ortak bölenlerini bulayım. 36 ile 24 12'dir ortak bölenleri. Evet ama şimdi çözelim. Direkt 12 yazarsam ki soru da diğerlerinden farklı. Farklı bir şey yapmış gibi algılayan arkadaşlar olmasın. 3'e bölünür. 3'e 2 başka ortak bölenler yok. Hakikaten de 12. Yani 12 eşittir 24x artı 36y yazabilirim. Bakınız hepsi 12'nin katı. 12 ile sadeleştirdim. 2x 3y eşittir 1 oldu arkadaşlar. Evet. En küçük x pozitif tam sayısı. En küçük x pozitif tam sayısı normalde 1'dir. 1 versek 2 kere 1 2. 1 çıkması için buranın eksi 1 olması lazım. 3'ü hiçbir şeyle çarparsan eksi 1 olmaz. Sonuçta x ve y tam sayı demiş. Hani ona göre makul değerler vermek zorundayım. Bakın 1 verdim. Hani en küçük x pozitif tam sayısı demiş. Olmadı. 2 veriyorum. 2 kere 2 4. Heh, bak 4'e eksi 3 koyarsan 1 olur. Buranın da 3 çarpanı olduğundan dolayı eksi 3 olma şansı var. Y'ye eksi 1 verirsin. Buraya kaç verdin? 2 verince sağlıyor. Ha, soru bitmiş. Tamam, bunu soruyor zaten. X çarpı y'yi soruyor. 2 çarpı eksi 1'den arkadaşlar cevabımız eksi 2. Bunu da kırmızı yazmış bulunduk. Cevap Edirne olacak. Evet.
Test 1 bu yönde.